Belçika'da çevre dostu harika bir proje hayata geçirildi. Gönüllü olan her haneye üç tavuk hediye edildi. Yaklaşık iki bin aile bu teklifi kabul etti ve toplamda altı bin tavuk yeni yuvalarına kavuştu. Sonuç mu? Sadece ilk ayda çöpe atılan gıda atıkları tam yirmi ton azaldı. Üstelik ailelere mutfak artıklarını tavuk yemi olarak değerlendirmenin en pratik yolları öğretildi. Böylece hem atık miktarı düştü hem de aileler her gün taze yumurta üretmeye başladı. İşin daha da çarpıcı yanı şu. Araştırmalara göre her üç haneden biri mutfak artıklarını değerlendirecek kadar tavuk beslerse Amerika'da yumurta endüstrisine ihtiyaç kalmayabilir. Yani doğayla uyum içinde kendi yiyeceğimizi üretebilir ve büyük bir değişimin parçası olabiliriz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir projeyi destekler miydiniz?